İskender yetişmese Allah'ım esirgesin. Neler olurdu düşünmek dahi istemiyorum.
Safiye Sultan'ın işi bu. Kuleye kapatmanız dahi kafi olmadı.
İnsanları korkutmak, zaaflarından istifade etmek ancak ona yaraşır elbet.
Bunlar son çırpınışları hünkârım. Allah'ın izniyle hepsini ezip geçeceğiz. Bundan böyle sultanımıza zinhar zarar veremeyecekler.
İskender,
Has odabaşım.
akıncılarla savaşmak yaramış sana.
Saray da size yaramış.
<laughs> Hoş geldin. Sultanım, geçmiş olsun. Meleki, annem vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Sultanım.
Bu iki oldu İskender. Bir kez daha kurtarmıştın hayatımı. Orada olman ne büyük tesadüf.
Belki de kaderdir sultanım. Kader yollarımızı tekrar kesiştirmiştir. Yıllar evvel olduğu gibi.
Safiye Sultan'ı tecrit ettim. Lakin kirli emelleriyle hareme, siyasete karışmaktan vazgeçmedi. Muhakkak birileriyle irtibat halinde.
Kuleye yerleştirdiğin adamlardan emin misin?
Eminim paşam. Hepsi hünkârımıza sadık, itimat edebileceğimiz ağalar.
Ademoğlu çiğ süt emmiştir. Tedbirli olmakta fayda var.
Doğru. Başlarına birini verelim. Zinhar şüphe duymadığımız birini. Safiye Sultan kimle nasıl irtibat halinde öğrenmemiz lazım.
Emredersiniz hünkârım. Hünkârım İskender huzurunuza çıkmak için bekler.
Gelsin. İskender. Daha gelir gelmez canparem gözlemi korumuşsun. Nasıl cengaverce dövüştüğünü söylediler.
Hayli ilerletmişsin belli.
Ağır bir talimden geçtim hünkârım. Akıncılarla nice baskına katıldım. Siz yüce padişahımız uğruna can verip can aldım.
Sağ salim dönmene sevindim İskender. Malum, etrafımda pek güveneceğim kimse yok.
Eğer ben itimat ettiğiniz kullarınızdan biriysem, bu şereflerin en büyüğüdür.
Âlâ. Yol yorgunusun İskender. Git dinlen. Daha sonra yine gelirsin. Hem ne yaptığını anlatırsın, hem biraz talim yaparız.